Herkese merhabalar, ben Semih. Carp and Camp kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Avrupa'da çok fazla kullanılan kurtla iğne oltası bağlama metodunu sizlere göstereceğim. E, umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi gerekli malzemelere geçelim arzu ederseniz. Sazan avlarımıza kurt takabileceğimiz e, iğnemizi hazırlamak için gerekli malzemelerimiz. Benim kullandığım iki numara sazan iğnesi. Ee, kurtlarımızı takacağımız kancalarımız. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bir adet lider yapımında kullandığım plastik esnek borumuz, makasımız. Normalde iple bağlanması lazım ama benim şu an ipim yok. Ee, iğnemi bağlayacağım misina ve normalde canlı kurtlarda tabii ki her zaman daha sağlıklı. Şu an bende yok. Ee, silikon kurtlarımız. Bunlar pop-up görevi de görüyor. Ben bunları e, yirmi dört saat vanilyalı suda beklettim. Ve şu an vanilya kokuyorlar. Şimdi e, sazan avlarımızda kullanacağımız kurtları takacağımız iğnemizin bağlama yöntemine geçelim. Önce kancamızı takıyoruz. Kurtları monte edeceğimiz kancamızı takıyoruz. Aynı e, fırdöndü takar gibi gördüğümcük yerine şu şekilde alıp kendi ekseninde döndürüyoruz. üç dört kere. Daha sonra iki misinanın arasından geçiriyoruz. Çekiyoruz. Dikkatli olmak lazım. Gerçekten çok sivri şurası. Bu arada ben bunları e, AliExpress'ten aldım. Gayet uygun bir fiyata aldım. Linkini bulabilirsem e, sizlerle paylaşırım. Fazlalığımızı kesiyoruz.
Şimdi lider yapımda kullandığımız esnek borumuzu da çok ufak bir parça kesiyoruz. Şöyle. Daha sonra misinamızı geçiriyoruz ve iğnemizi içerisinden geçireceğiz. Dikkatli olmak lazım. Kazaya meyil vermemek için. İğnemizi geçirme, e, silikon halkamızı geçirmeden önce geçirdiğimizde tam ortasında bırakacağız. Misina yerine sizler ip kullanın ve normal standart şimdi bağlamamızı yapacağız iğnemizi. Burada her zaman yapılan bir hata var, görüyorum sayfalarda. Ön taraftan değil, arka taraftan geçireceksiniz. Misina önden çıkacak. Şu an iğnemiz hazır. Normalde canlı kurt kullanmak her zaman daha faydalı. Solucan da takabilirsiniz aslında. Sadece kurt değil. Şu şekilde geçirmeye başlıyorsunuz.
Klipsimizi kapıyoruz ve hazır. İp olması daha faydalı. Bu aşağıda bu şekilde duracak. Balık ağzına aldığında direkt olarak takım olasılığı her zaman daha yüksek. Burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Facebook ve Instagram sayfanızda da videomu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada birkaç hafta sonra umarım sizlere söz vermeyeyim. Bu kurtların nasıl yapıldığına videosunu çekeceğim. Nasıl renk verildiğine dair videosunu çekeceğim. Türkiye'de bildiğim kadarıyla bu kurtlar kullanılmıyor. Şu ana kadar görmedim ya da duymadım hiç kimseden. Bilmiyorum, bilmiyorsam da kusura bakmayın, kullanıyorsanız da kusura bakmayın. Bunların nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim canlı kurtların. İlerleyen zamanlarda da bir kamp videosu gelecek inşallah. Ee, onun planını yapıyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Like vermeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, doğada kalın, hoşça kalın.